Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte teyzemin aldığı oyuncağı açıyoruz arkadaşlar. Ben çok merak edip paketinden açtım arkadaşlar. Ama hediyemizi de gördüm arkadaşlar.
Arkadaşlar dur dur Azra'cığım. Arkadaşlar tahmin etsin. Acaba hediyemiz neyle ilgili? Arkadaşlar hediyemiz Barbie ile ilgili. Barbie ile dans eden 12 prenses değil mi Azra'cığım?
Hı hı.
O zaman açalım mı?
Açalım. Arkadaşlar bilebildiyseniz like atın.
Abone olun. Azra'cığım ben bu sete bayıldım. Özellikle sihirli değneğe. Çünkü videolarımızda sihirli rüzgar gülünü kullandık. Ama artık sihirli değnek daha güzel olacak arkadaşlar videolarımız için.
Şöyle.
Azra'cığım bunları dener misin?
Tabii.
Tacını takar mısın? Arkadaşlar ben de bu arada size söyleyeyim. Arkadaşlar bu Barbie'nin tacı, bu kolyesi, bu sihirli değneği, bu da aynası.
Ben süslenmeyi çok severim arkadaşlar.
Evet, daha önceki videolarından zaten bilenler bilirler Azra'nın süslenmeyi ne kadar sevdiğini. Azra'cığım, sihirli değneği deneyelim mi? Hadi bakalım.
Deneyelim. Foku arkadaşlar hatırlıyorsanız bir tane Nara adlı bir bebek koymuştuk. Barbie videosu tanıtım. Acaba onu mu getirsek arkadaşlar? Bence onu getirelim arkadaşlar.
Tamam o zaman. Okus pokus adra kadabra. Azra'cığım gözlerime inanamıyorum. Barbie'yi buraya getirmişsin.
Evet, Barbie'mi buraya getirmişim.
Evet arkadaşlar çok güzel denemiş olduk. Sihirli değneğimiz çalışıyor. Değil mi Azra'cığım?
Evet.
Arkadaşlar şu anda pilimiz olmadığı için pil takamadık. Ama ileriki videolarımızda pil de takacağız.
Çünkü sihirli değneğimiz pille de çalışıyor değil mi Azra'cığım?
Evet. Arkadaşlar üstelik bu piller saat pili.
Azra'cığım. Evet. Azra'cığım, tacını çıkartır mısın? Arkadaşlara daha yakından göstermek istiyorum.
Tabii.
Tamam. Videonun sonunda tekrardan takarsın. Arkadaşlar okula dönüş videomuz da gelecek en yakın zamanda. Ne zaman gelecek diye soruyorsunuz. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet, şöyle hepsini dizeyim.
Arkadaşlar ben bu sete bayıldım. Az önce aynayı da gördünüz.
Ben aynada bakınmayı çok seviyorum da arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Azra'cığım yine takar mısın takılarını?
Tabii.
Videomuzu öyle sonlandıralım. Değil mi arkadaşlar? Siz de istiyorsanız Armağan oyuncakçılarına gidip bu oyuncaktan alabilirsiniz.
Aynama bu sefer gerek yok arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı,
Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, arkadaşlara tavsiye etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Sevgilerle.